Kardeşlerim merhaba, hepinizi selamlıyorum. 2021'in ilk sabahından sizleri selamlıyorum buradan. İnşallah 2021 sizler için, hepimiz için muhteşem bir yıl olur. Biliyorsunuz 2020'de bayağı sıkıntılı süreçler geçirdik. Bunlardan en önemlisi ve en kötüsü hastalıklardı. Ailemizle, dedelerimizle, ninelerimizle, anamızla, babamızla, teyzemizle kucaklaşamadık. Bayağı sıkıntılı bir süreç geçti. Ben hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hasta olanlara şu anda acil şifalar diliyorum. İnşallah kısa zamanda bu sıkıntıyı atlatırlar ve önümüzdeki 2021'e sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir şekilde girmiş olurlar. Şimdi kardeşlerim bir konuyla devam edelim. Uzun zamandır hayvanlarla alakalı video paylaşmamıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Önemli konulardan bir tanesi, içeri geçtiğimiz zaman diyelim ki bir hayvanınız artık doğum yapacak. Mesela bizim burada gördüğünüz güzellik, korkma, korkma, korkma. Dün bunlara aşı yaptım. Ondan biraz beni bugün sevmiyorlar. Yeni doğuracak hayvana nasıl davranmanız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Süreçten bahsedeceğim sizlere. Öncelikle normal seyirde bakmış olduğunuz, yedirip içirdiğiniz, sağdığınız inekleriniz, onlar tamamen ayrıdır rasyonları. Telefonundan ver bana. Aç o sayfayı, bana ver. Gel bir de benimle. Şimdi bunlar bizim normal sağlan hayvanlarımız. Göster listemizde. Şimdi kardeşlerim dikkat edin buraya. Hepinizin böyle bir takip programı olması lazım. Mesela ben ne yazıyorum? Sürülme tarihi. İnek ne zaman tutulmuş? Doğum tarihi. Bunu hesap edip yazmanız gerekiyor. Ve kuru dönem başlangıç tarihi, kuru dönem son 21 gün başlangıç tarihi. Bunlar çok önemli. Şimdi önemi ise nereden geliyor? Ondan bahsedeceğim. Diyelim ki 1 numaralı Avusturya inek yazmışız biz. Bu nedir? 5 Ekim'de kuru dönem, yani Doğumuna 66 gün kalmış bu ineğin. Ne yapmamız gerekiyor? Burada dikkat edip artık ineklerinizi normal rasyondan farklı bir rasyona, kuru dönem beslemesine geçmeniz gerekiyor. Yani bu 66 gün, son 66 gün kaldığı zaman doğuma ne yapıyoruz? İlk 45 gününde hayvanlarımıza, bizimkiler simental, ne yapıyoruz? Mısır silajını azaltmış oluyoruz. 10 kiloya kadar düşürüyoruz. Buğday samanı 3 kilo. Yonca yok. Ondan sonrasında çayır kuru ot varsa 4 kilo. Kuru dönem yemi 4 kilo. Sığır süt yemini artık ineğin doğumuna 66 gün kaldığı zaman onu kesiyoruz arkadaşlar. Süt yemi vermiyoruz. Adı üstünde zaten kuru dönem. Mısır flake vermiyoruz. Bir sonraki dikkat etmemiz gereken mesele şu. Son 21 gün kala. İneğimizin doğumuna son 21 gün kaldı. Az önce gördüğünüz gibi ayrı bir yere aldık onu ve orada dikkat etmemiz gereken en önemli husus, son 21 gün ineğimizi nasıl bakacağız? Hemen yedirmeyi, rasyonu tekrar değiştiriyoruz. Mısır silajı 12 kilo, 10 kiloydu, 12'ye artırıyoruz arkadaşlar. Buğday samanı 1 kilo, düşürüyoruz samanı biraz. Artık yavaş yavaş ineğimizi sütlendirmemiz gerekiyor. Yonca 1 kilo, çayır kuru otu 2 kilo, kuru dönem yemini 2 kiloya düşürüyoruz burada. Dikkat edin. Sığır süt yemi 3 kilo şeklinde yavaş yavaş tabi alıştırarak vermemiz gerekiyor. 3 kilo süt yemi giriyoruz artık rasyona. Varsa mısır flake de yarım kilo. Şimdi bu tablo kesinlikle ve kesinlikle sizde olması gerekiyor arkadaşlar. Siz ineklerinizi takip etmezseniz, takip edemezseniz hangi ineğiniz ne zaman sürüldü, yaklaşık doğum tarihi nedir, ondan sonra kuru dönemine ne zaman başlayacaksınız? Gördüğünüz gibi çok önemli. Burada şimdi şu sağlan hayvana devam et. Sağlan ineklere yedirdiklerinizle kuru döneme gelmiş ineklerinize yedirdiğiniz kesinlikle aynı olmaması gerekiyor. Arada dağlar kadar fark var. Uygulamış olduğunuz rasyonda dağlar kadar fark var. Yani buna dikkat edin. Ve bu işlemi kuru dönem beslemesinde doğru yapar iseniz bir sonraki zamanda ineğinizin tekrar 45 gün biz öneriyoruz mesela beklemesini. Bir sonraki zamanda bu ineğin tekrar sürülme olasılığı o kadar yükseliyor. Aksi takdirde Kuru dönem beslemesini doğru bir şekilde yapamaz iseniz inekleriniz tekrardan hamile olma şansı çok zor. Artık mucize mi olur, nasıl olur bilemiyorum ama dikkat etmeniz gereken çok önemli bir konu. Sürünüzün takibini, hayvanlarınızın takibini. Bu arada şöyle de bir öneride de bulunayım. Biz de zaman zaman farkında olamıyoruz. Ama siz de kesinlikle hayvanlarınıza dikkat edin arkadaşlar. İç dış parazit iğnelerini kesinlikle yapın. Farklı hastalıklara karşı onları koruyun. Diyelim bu inek kuru dönem beslemesi yapılıyor ve buzağınızın sağlıklı bir şekilde dünyaya gelebilmesi için en önemli olan konulardan bir tanesi de arkadaşlar, bu ineğe, hamile olan ineğin doğumundan önce buna rotokorona ve septisemi aşıları kesinlikle yapılması gerekiyor. Benim bildiğim doğumuna 60 gün öncesinden.